Butik otel işletmecisi Sayın Ahmet Koçak e, bizlerle birlikte olacak. E, kendisine kendisinin de bir butik oteli var ve e, kendisinin kendisine merak edilen tüm bu soruları soracağız. Acaba butik otel konsepti niye bu kadar e, ivme kazandı? Efendim hoş geldiniz. Butik otel işletmecisi Sayın Ahmet Koçak'la birlikteyiz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi e, ano, biz programın başında da söyledik. Hakikaten hani e, koskoca bir otelde bazen kendinizi çok yalnız hissedebiliyorsunuz. Sadece müşteri olarak görüyorsunuz kendinizi veya öyle hissediyorsunuz. Ama butik otele geldiğinizde işte e, kırk yıllık dostmuş gibi size çok samimi davranıyorlar. Seneye geldiğinizde dahi isminizle belki hitap edebiliyorlar. E, çok farklı butik otel konsepti. Butik otel nedir? Önce onun tanımından başlayalım mı?
Aslında siz butik otel tanımını e, kısmen verdiniz.
Evet.
E, butik otel konsepti e, kişiye özel otel odası e, kavramı düşüncesiyle e, oluşmuş bir e, turizm kavramı. E, butik oteller genelde e, aileler tarafından e, işletilen e, küçük tesisler. E, Bakanlığın bu konuda henüz e, standart bir tanımı oluşmadı. Ancak e, teamüldeki e, görünen o ki e, oda sayısı on ila otuz arasında olan e, küçük tesisler. Bunlar e, biraz önce de arz ettiğim gibi genelde aileler tarafından işletilmekte. Konuklarını bir e, oda numarası e, görmenin ötesinde onlara tercih ettikleri gazeteden, sevdikleri çiçeğe, e, dinlemekten hoşlandıkları müzikten, e, yöresel tatlara kadar e, farklı e, bir e, yelpazede hizmet sunan, e, kişiye özel hizmet sunan işletmeler. E, tabii bu işletmelerin baskın ögelerinden bir tanesi de yöre mimarisi. E, bu bağlamda e, ülkemizde e, ön plana çıkan e, bir takım bölgeler var ki e, bundan sanıyorum birazdan bahsetmek için fırsatımız olacak.
Evet. Evet.
Ee, küçük oteli butik otelden ayıran, çünkü günümüzde birçok küçük otele butik oteller moda olduğu için butik otel denme eğilimi var. Ne oluyor o zaman? Bir üst segmentte, bir üst sınıfta konumlanıyor. Ücretler de artıyor küçük otellerin ücretleri.
Evet.
Küçük otelle butik oteli ayıran e, daha çok e, konsept dediğimiz görüntü, yani otelin teması mıdır, hizmetleri midir?
E, her ikisi de. E, öncelikle seçilen bölge e, butik otelin e, belirleyici e, ana unsuru. E, yani e, çok modern yapıların içinde bir butik otel e, konsepti e, ben düşünemiyorum e, aslen.
Hı hı.
Öncelikle yöre mimarisiyle e, özdeş bir e, yapı seçilmesi gerekiyor. E, daha sonra e, iç mimaride e, işleten e, kişinin e, özel e, zevklerinin e, yansıyor olduğunu görmek önemli. E, çünkü e, burada e, bu tür işletmeler e, konuğun e, işletme sahibiyle ve ailenin diğer e, unsurlarıyla e, bir arada olmaktan da e, hoşlandığı e, mekanlar. E, dolayısıyla e, işletme sahibinin elinin bizzat değmiş olması gerekiyor e, otel mimarisine ve tefrişatına.
İşletme sahibi bizzat işinin başında o zaman butik otelde.
Bence öyle, evet. Öyle olması gerekiyor. Ee, küçük otel ise e, tabii daha standartize hizmetler sunan e, işletmeler. E, bu noktada zaten e, butik otelcilik e, kavramı dejenerasyona çok açık. Çünkü e, konukları genelde üst düzey e, gelir seviyesinden olan e, bu tür işletmeler, e, yani nasıl söylenir bilemiyorum ama genelde pahalı addedildikleri için e, diğer e, otel işletmecileri tarafından da çok revaçta görülen bir yatırım e, olarak ele alınmakta. E, ve dolayısıyla e, başlangıçtaki e, butik otel e, kavramından zaman içinde e, uzaklaşılmakta olduğunu ben gözlemlemekteyim kendi adıma. Çünkü e, son dönemde e, bu tür işletmelerin e, çok karlı olduğunu düşünen e, büyük firmalarda e, resort ve e, şehir otelciliği kavramlarının dışına taşaraktan bugüne kadar içinde bulundukları e, butik otel yatırımlarına yönelmiş e, durumdalar. E, dolayısıyla e, hassas çizgiyi nereye kadar koruyabiliriz bilemiyorum. Butik otel ile küçük otel arasında e, o e, ilgililerin dikkatine e, sunulur buradan.
Peki, peki. Şimdi sadece Türkiye, dünya, sadece Türkiye'de değil, dünyada e, butik otel e, kasıp kavuruyor. Butik otel trendi. Hakikaten e, son yıllarda çok duyuyoruz. Türkiye'yi de etkiledi bu trend. E, bunun sebebi nedir? Butik otel alanında ne gibi gelişmeler yaşanıyor?
iki bin dört yılı Kasım ayında İstanbul'da Conrad Otel'de toplanan Uluslararası Restoranlar ve e, Otelciler Birliği e, dünyada e, butik otelciliğin yükselmekte e, olduğunun altını vurguladı. E, aslında ülkemizde e, ilk olarak rahmetli e, Turing ve Otomobil Kurumu e, Başkanı e, Çelik Gülersoy tarafından ön ayak olunmuş bir e, sektördü, alt sektördü turizm sektörü içinde. İstanbul'da Yeşil Konak, Soğukçeşme Sokağı'ndaki bir takım mimari ögeler restore edilerek turizme kazandırıldı. Bunlar arasında Hidiv Kasrı'nı da anmak gerek Boğaz'da. Daha sonra seksenden itibaren yaygınlaşma sürecine girdi.
Bugün elimizde çok taze rakamlar yok istatistiksel olarak. Ancak bendeki rakamlar iki bin beş yılına ait. İstanbul'da o dönemde sürmekte olan seksen butik otel yatırımı vardı. Ülke genelinde yüz yetmiş civarındaydı. Bakanlık maalesef çok sağlıklı verilere sahip değil. Çünkü henüz tanımı dahi yapılmış değil resmi el tarafından butik otelin ve otelciliğin. Ancak günümüzde bizim profesyonel tahminlerimiz o yöndeki Türkiye genelinde beş yüz civarında butik otel, gerçek anlamda butik otel hizmet vermekte.
Peki mevzuatta ben soracaktım zaten bunu. Mevzuatta e, butik otelciliğin ayrılmamış olması, e, bir butik otelcinin dolayısıyla beş yıldızlı bir tesisle aşağı yukarı aynı anlama gelmesini mi e, şey yapıyor? Zorluğu var mı bunun? Ayrılmamış olmanın sizin için mevzuatta bir sıkıntısı oluyor mu?
E, Fiyat anlamında evet, beş yıldızlı otel avantajlarını kullanıyoruz. Ama e, tabii ki kim gerçekten butik otel, e, kim hangi seviyede butik otel, e, bunun e, doğurduğu bir takım e, en azından rekabet sorunları var.
Evet, standardın belirlenmemiş olması arada küçük otellerin butik otel diye sıyrılmasına sebep oluyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Evet. Şimdi biraz önce enteresan bir konudan bahset, bahsedildi. Hem Berin'den çıkış yaptı. Dünyada böyle bir trend var dedi. Dünyada böyle bir trend varsa e, büyük işletmeler genellikle zincir işletmelere geçiyorlar. Franchise e, bunun mesleki jargonu. E, butik otellerde bir zincir işletme modeli var mıdır? Bizde var mıdır?
Ee, klasik anlamdaki butik, butik otel konseptinde olmaması gerekir. Ee, ancak artık e, biraz önce arz ettiğim e, en azından rakamsal sebeplerle, maddi gerekçelerle butik otelcilik o kadar yaygın olmaya başladı ki e, dolayısıyla e, bugüne kadar e, büyük otel e, ağları e, e, alanında faaliyet gösteren e, turizm e, şirketleri e, butik otelciliğe de e, ama tırnak içinde el atmış durumdalar. E, yani bu gelecekte tabii ki gerçek butik otel ile e, gerçek olmayan arasında bir e, haksız rekabet doğuracağı benziyor bence.
Ben bir butik otele gideceksem, e, cebimden hatırı sayılır bir miktarda para çıkacaksa ben gerçek bir butik otele gitmek isterim. Ama siz de haklısınız. Kesin bir düzenleme olmayınca, standartları belirlenmeyince, yani bu bir eski binadan yapılacak, restore edilecek ya da bir doğal oluşumdan yapılacak, Kapadokya'daki örneğindeki gibi gibi bir sınırlandırılma getirilmezse ben bir küçük otele butik otel parası veririm. E, güzel bir tatil de yaparım.
Evet.
Değil mi Berin?
Evet, peki hakikaten e, görüyoruz ba- bazı büyük isim yapmış oteller de butik otel açıyor. Hani o da butik otel midir? Şehrin merkezinde mesela.
E,
Olur mu yani şehrin merkezinde butik otel olur mu olmaz mı?
Evet.
İşte o noktada butik otel e, tanımına e, gerçekten ihtiyaç var.
Bilmiyoruz.
E, onun e, resmi bir e, otorite tarafından e, tanımlanması gerekiyor ki kanımca bu bakanlık olmalı.
Çünkü insanlar zaten hani evet şehir merkezinden uzaklaşmak, o şehir stresinden uzaklaşmak için zaten butik oteli tercih ediyor. Ama <laughs> biz bakıyoruz şehrin merkezinde butik oteller var.
Kesinlikle.
Hani
Kesinlikle. Yani e, biraz öncesinde arz ettiğiniz gibi e, butik otel tercihiniz olması için ofis e, tutsağı olmanız lazım, metropol yorgunu olmanız lazım. E, standartize hizmetlerin sunulduğu kombine turistik tesislerin sizi yormuş olması lazım. E, ki siz e, özellikle coğrafyalarda e, özellik arz eden e, mimari bir e, yapı içinde e, olasınız.
peki. Şimdi o zaman özellikle hangi turist grupları butik oteli tercih ediyor?
E, Türkiye'de ve dünyada e, bu tarzın e, birinci sırada gelen müşterisi Amerika e, menşeli. E, Avrupa kökenli olanlar e, nadir diyebilirim. Ancak e, şunu belirtmek gerekir ki e, gerçek butik otellerin e, işletme maliyetleri de dolayısıyla uygulamak zorunda kaldıkları yüksek fiyatlar e, dolayısıyla e, bu tarzın müşterisi e, üst düzey gelir e, seviyesinde olanlar. E, tabii bu biraz da beraberinde e, kültürel gelişmişliği de e, gerektiriyor. E, çünkü e, deniz, kum, güneş e, klasik e, turizm e, tanımı dışına çıkmaya müsait olmayan e, entelektüel yapıdaki bir insanı e, bu tarza çekmeniz çok da kolay değil.
Tabii eskiden parası olan müşteri beş yıldızlıya giderdi. Fakat şimdi artık parası olan ve belli bir sosyoekonomik seviyedeki müşteri beş yıldızdan butik otele kaymaya başladı. Oysa bir miktar para biriktirmiş ve tatil yapmak isteyen, hayatında ciddi bir plaza yorgunluğu, iş temposu olmayan biri de e, o önem duygusunu hissetmek için beş yıldızlıya gitmeye başladı sanıyorum.
Evet.
Bu beş yıldızlının butik otellerin çıkması e, müşteri profilinde bir değişiklik, bir kayma e, yarattı mı sizce?
E, tabii ki yani e, zaten e, butik otel müşterisi e, çok selektif, seçici davranan bir e, kategori. E, dolayısıyla çok fazla e, acentadan geçme temayülü göstermiyor. Hı hı. E, rezervasyonunu kendisi internet üzerinden bizzat yapıyor. E, bu e, tabii ki e, sosyokültürel bir e, gelişmiş e, katmana işaret ediyor her şeyden önce. E, daha sonra tabii ki e, butik otel bedelinin ödenmesi için e, belli bir ekonomik standarda sahip olması gerekiyor e, konuğun.
Mutlaka.
E, dolayısıyla evet, e, sorunuza, e, sorunuzun cevabına dönmek gerekirse evet, e, deniz, kum, e, güneş e, üçlemesi dışında bir e, kategori e, butik otelleri tercih ediyor.
Peki butik otel e, kavramı hangi ülkede doğdu? Biz hangi ülkeyi örnek alıyoruz?
Bunu cevaplamak
Ya da şöyle diyelim, en güzel örnekleri nerede?
Bunu cevaplamak, yani birinci sorunuzu cevaplamak çok kolay değil. Çünkü e, bu dünyada e, belki Amerika ve Avustralya e, kaynaklı bir e, gelişim. E, daha sonra e, Avrupa'ya sıçradı. E, günümüzde e, İspanya'da, Fransa'da, Belçika'da e, Orta Çağ'dan kalma e, mimari e, çizgiler e, kullanılarak e, dağ köylerinde e, çok güzel butik oteller oluşturulmuş durumda. Ben en güzel örneklerinden bazılarını İtalya'da gördüm. Hı hı. Bologna yöresinde. Üstelik orada tabii resmi otoriteler daha sistematik bir şekilde konuyu ele aldıkları için belediyeler, tarım yapan köylüler ve küçük işletme sahipleri el ele, el ele vererek biraz standartize, kombine bir oluşum içine girmişler. Bizde de umut edilen odur. İtalya'da özellikle agroturizmin gelişmekte olduğu yörelerde butik otelcilik daha yaygınlaşmakta.
Agroturizmin gelişmekte olduğu yörelerde doğal olarak tarımsal e, turizmin.
Evet. Yani tarımsal tarımsal turizm.
Türkiye'de o zaman örnekleri nerede? En güzel örnekleri <laughs> Hakan soracaktı ama.
Evet. Yok, güzel soru.
Türkiye'de tarımsal turizm örneklerini e, nerede bulabiliriz <laughs> bilemiyorum. Yani e, gerçek anlamda e, terminolo- terminolojinin gerektirdiği şekilde. Ancak e, ülkemizde butik otelcilik nerede yapılıyor yaygın olarak derseniz İstanbul'da tarihi Yarımada'da e, çok yaygın e, bir oluşum. E, sonrasında Mardin, Urfa e, bölgelerini, Diyarbakır'ı da e, kapsadı. Ege'de bol miktarda örnekleri var. Biraz önceki V T R'de de sunduğunuz örnekler e, genelde Ege'ye aitti. E, Antalya e, yöresinde, e, İç Liman'da, e, Kale bölgesinde e, çok güzel örnekleri oluştu e, butik otellerin. E, Ancak ülkemizde daha yapılması gereken çok şey var.
Peki Sayın